600'e çek girecek. Para kalmadı ki. Girmiyor ayrıca. Ben de göremiyorum valla. Açılıyor. Site linkinde sıkıntı yok. Heh, sonunda.
Congratulations! You've triggered the bowling feature.
Bu oyun götürür seni. Yani bitirir mi? Kanalları bulamıyorlar ya. Açıyor, linkte sıkıntı yok. Ya neredeydiniz hepiniz? Yazmayınca gittiniz sandım. Sessiz izliyorlar ya. Bu ödemeyi al kaç bence. Ya da bu betten devam et biraz. Aman Emre'cim dikkat et. Yoluna bak.